Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davayla buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de videoya like bırakmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlere Mark ve Donnah Winger çiftinden bahsedeceğim. Donna Ellen Brown on Kasım bin dokuz yüz altmış üçte Sarah ve Robert çiftinin kızları olarak dünyaya geldi. Yahudi bir ailede büyüdü. İki küçük kız kardeşi vardı ve araları çok iyiydi. Annesi Sarah'la da arası çok iyiydi. Hatta onun en yakın arkadaşı olduğunu söylüyordu. Donnah yirmi dört yaşındayken bir ameliyathanede teknisyen olarak işe başladı. Aynı hastanede çalışan iş arkadaşı Greg Winger onu kardeşi Mark Winger'la tanıştırmak istedi. Normalde Donna'nın aşk hayatı çok da iyi gitmemişti. Bundan kaynaklı da yeni biriyle tanışmaktan pek emin değildi. Ama Greg kardeşi Mark'tan bahsederken o kadar çok övgü dolu sözler kullandı ki bir noktada Donnah belki de hayatının aşkını bulabileceğini ve bu fırsatı kaçırmanın doğru olmayacağını düşündü. En azından konuşabilirdi, Mark'ı tanımaya çalışabilirdi ve bu düşüncelerle Mark'la görüşmeyi kabul etti. Mark ise yirmi altı Kasım bin dokuz yüz altmış ikide Springfield'da dünyaya gelmişti. Kısa bir süreliğine A B D ordusunda görev yaptı ama daha sonrasında bir nükleer teknisyen olarak işe başladı ki oldukça da iyi paralar kazanıyordu. Aynı zamanda Mark'ta tam olarak Donna'nın istediği özellikler vardı. Çok şefkatli birisiydi, çok nazikti, aynı zamanda mizah anlayışı da Donna'ya uyuyordu. Bu yüzden Mark'ı tanıdıkça Donnah ona gerçekten aşık olmaya başladı. Tanışmalarından altı ay sonra nişanlandılar ve dört Mart bin dokuz yüz seksen dokuzda da evlendiler. Evliliklerinden sonra Mark Springfield'da, yani memleketinde bir iş buldu ve buraya taşınmaya karar verdi. Tabii ki Donna'nın da eşiyle beraber gitmesi gerekiyordu. Bu noktada Donnah herhangi bir sorun çıkarmadı. Springfield'a taşınmayı kabul etti. Ama hayatında ilk kez ailesinden ayrı kalacaktı. Bu yüzden de birazcık kendini kötü hissediyordu. Yine de ikili Springfield'da güzel bir eve taşındılar ve yeni hayatlarının, böyle evliliğin tadını çıkarmaya başladılar. Ama ilişkilerinin en başından itibaren çiftin bir isteği vardı. Bu noktada ortak kararlarıydı. İkisi de kısa bir süre içerisinde anne baba olmayı istiyordu. Her ikisi de iyi ailelerde büyümüşlerdi ve aile ortamının çok önemli olduğuna inanıyorlardı.
Bu yüzden çocuk yapmakta biraz aceleciydiler. Ama ne kadar denemiş olurlarsa olsunlar veya hangi tedavi yöntemlerine başvururlarsa başvursunlar çiftin çocuğu olmuyordu. Sonrasında yapılan testlerle anlaşıldı ki Donna'nın bir çocuk sahibi olması mümkün değildi. Bu durum hem Mark'ı hem de Donna'yı gerçekten çok üzdü. Ama yapabilecekleri pek de bir şey yoktu. Yine de evlat edinme gibi bir seçenekleri olduğunu farkındaydılar ama buna rağmen bu seçeneği kullanmadan önce çocuk yapamadıklarından gerçekten emin olmak istiyorlardı ve bulabildikleri tüm tıbbi tedavilere başvurmaya çalıştılar ya da önerilen her şeyi denemeye çalıştılar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar yine de çocuk sahibi olamadılar. En sonunda Aralık bin dokuz yüz doksan dörtte Donna bir gün bir ailenin doğacak çocuklarını evlatlık vermek istediğini duydu. Bu durumu Mark açtı ve Mark da oldukça mantıklı buldu. Çünkü bebek henüz daha doğmamıştı ve doğar doğmaz evlatlık verilecekti. Yani o bebeği kendi çocukları gibi büyütebileceklerdi. Bu yüzden de bu duruma oldukça sıcak baktılar ve bir avukatla görüşüp akıl danıştılar. Daha sonra bin dokuz yüz doksan beşin ilk aylarında bebeğin doğduğunda evlat edinilebilmesi için yasal süreçleri başlattılar. Ve yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte Bailey isimli minik kız çocuğu Winger ailesinin bir üyesi oldu. Aslında başlarda Bailey'nin biyolojik babası bu duruma pek sıcak bakmıyordu. Evlatlık vermeyi asıl düşünen kişi annesiydi. Ama babası da sonunda bu aileyle bu koşuşturma sırasında gide gele kızı Bailey'nin daha iyi bir hayat yaşayacağına inandı ve bu yüzden de ona evlatlık vermeye razı oldu. Bu şekilde dediğim gibi yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte artık Winger ailesi üç kişilik bir aile oldu. Her şey oldukça yolunda gidiyor gibi görünüyordu. Aile artık çok mutluydu. En çok istedikleri şey çocuk sahibi olmaktı ve sonunda bunu da başarmışlardı. Her iki ebeveyni de Bailey ile çok ilgileniyordu ve artık onlar için tam anlamıyla güzel bir hayatları olmuştu. Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte Mark Tennessee'deki bir konferansa katılmak için evinden ayrıldı ve Donna da bunun iyi bir fırsat olabileceğini düşündü çünkü bir süredir anne babasını görmüyordu. Bailey'i de anne babasının görmesini istiyordu. Daha doğrusu annesi ve üvey babası Ira. Çünkü Donna'nın anne babası bir süre sonra ayrılmış ve Sarah Ira isimli bir adamla evlenmiş. Ira'nın da yine Donna ve Sarah'nın diğer kızlarıyla arası oldukça iyi. Bu yüzden hem annesine hem de üvey babasına Bailey'i göstermek, kendisi de onları görebilmek amacıyla Donna da o hafta için ailesinin yanına bir gezi ayarlıyor. Ve bu şekilde Florida'ya gidiyorlar. Bu minik tatilleri oldukça güzel geçiyor. Sıcacık bir aile ortamında güzel zamanlar geçiriyorlar ve daha sonrasında da geri dönüş vakti geliyor. Donna havaalanına indikten sonra evine yaklaşık bir buçuk saatlik bir mesafe olduğu için araçla beraber, servisle beraber eve gitmenin daha kolay olacağını düşünüyor ve bu şekilde Bailey ile beraber servise biniyorlar. Servisin kullanıcısı ise Roger Harrington. Ama Roger bu yolculuğu oldukça garip bir hale getiriyor. Yol boyunca çok garip şeylerden bahsediyor. Ruhlarla konuşabildiğinden bahsediyor. Araç sürerken hız yapmaktan hoşlandığını anlatıyor ve bunu ona söyleyenlerin de yine ruhlar olduğunu söylüyor.
Aynı zamanda böyle sürekli olarak özellikle araç kullanırken beden dışı aktivitelerin, yani bu tarz trans anlarının falan çok olduğunu söylüyor. Bu yolculukta Roger, Donna ve Bailey'e eşlik eden bir de ruh var. İsmi de Don. Roger yolculuğun bir esnasında diyor ki Don bana çok kötü şeyler fısıldıyor. Mesela insanların hayatına son vermem gerektiğini söylüyor. Ama Don sadece Roger'la ilgili şeyler söylemiyor. Bir noktada Donna da bundan nasibini alıyor. Roger'a diyor ki Donna bence yetişkin partilerinde çalışmaya başlamalı. Yani bunu tam olarak açıklayamıyorum ama partilere gidip on sekiz yaş üstü aktivitelerde bulunmalı diyor. Yani anlayacağınız üzere yolculuk Donna için oldukça garip ve tedirgin edici bir yolculuk. Ama çok şükür başka bir sorun yaşamadan Donna evine gidebiliyor. Ve eve gittikten sonra bu yaşadığı garip deneyimi hem kız kardeşine hem de Mark'a anlatıyor. Mark bunları duyduktan sonra çok sinirleniyor ve bununla alakalı şikayette bulunmaya karar veriyor. Roger'ın çalıştığı şirketi arayıp Roger hakkında şikayette bulunuyor. Hatta Donna'ya da baskı yapıyor. Şirkete olayları detaylıca anlattığı bir mektup yazması için. Donna da bunu yapıyor. Daha sonra şirket Roger'a uzaklaştırma cezası veriyor. Yani bir şekilde hani bu şikayetlerine de karşılık buluyorlar. yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte Mark bodrum katında, evinin bodrum katında koşu bandında spor yapıyor ve bu sırada garip sesler duyduğunu fark ediyor. Yani sanki düşme sesiymiş gibi. Donna mı düştü yoksa Bailey mi düştü diye endişelenerek hemen üst kata doğru çıkıyor. İlk olarak bebeğin odasına, yani Bailey'nin odasına gidiyor ama Bailey'nin herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet sağlıklı bir şekilde yatağında uyuyor görünüyor. Bu yüzden de salonun olduğu, salon ve mutfağın olduğu kısma doğru gidiyor. Ve buraya gittiğinde yabancı bir adamın elinde bir çekiçle Donna'nın üzerinde oturduğunu fark ediyor. Yani Donna yerde yatıyor. Adam üzerinde oturuyor ve elinde bir çekiç var. Bu çekiçle de adam sürekli Donna'ya vuruyor. Mark hemen evdeki tabancasını alıp adama doğrultuyor ve ateş ediyor ama adam vurulsa da tam anlamıyla hasar almıyor. Bu sefer atışın geldiği yere, yani Mark'a doğru koşuyor. Bu yüzden de Mark tekrar bir atış yapıyor ve bu sefer adamın alnına isabet ediyor. Bu şekilde adam yere düşünce Mark da hemen koşup eşi Donna'ya yardımcı olmaya çalışıyor. dokuz yüz on bir operatörünü de arıyor. Oldukça histerik bir şekilde ağlayarak eşinin vurulduğunu, onu vuran adamın da hayatına son verdiğini söylüyor. Bu şekilde eve sağlık ekipleri ve polis memurları geliyorlar. Polisler geldiklerinde eve girdiklerinde her yerin kıpkırmızı olduğunu fark ediyorlar. Donna yerde yüzüstü yatıyor, darbeleri böyle ense kısmından, kafasının arkasından almış ve bulunduğu yer resmen kırmızı sıvıdan bir göl olmuş. Aynı zamanda duvarlara, eşyalara, böyle her yere kırmızı sıvı sıçramış. Donna'nın birkaç adım ötesinde de yerde yatan adamı görüyorlar. Bu adamın Roger Harrington olduğu tespit ediliyor. Mark Roger'ın ismini biliyor. Yani eşinin anlattıklarından kaynaklı Roger Harrington'ın kim olduğunu biliyor ama onu daha öncesinde görmemiş.
Bu yüzden polislerden bu kişinin Roger olduğunu öğrenince yaşadıkları tüm sorunları bir bir anlatıyor. Ve söylediğine göre bu Roger'la alakalı şikayeti yapmalarından sonra Roger sık sık evlerini arayıp onları rahatsız da ediyormuş. Roger çiftin evine aracıyla gelmiş, hatta aracını hemen evin önündeki park alanına bırakmış. Aracı arıyorlar ve içerisinde bir not bulunuyor. Bu notta Mark Winger yazıyor. Mark'ın adresi yazıyor. Bir de saat on altı otuz yazıyor. Yani garip bir not. Ama birazcık Roger ve Donna'ya ne olduğuna dönelim istiyorum. Roger da Donna da aslında polis ekipleri ve sağlık ekipleri geldiklerinde henüz hayattalar. İkisi için de ambulans çağrılıyor ama maalesef ki kısa bir süre içerisinde her ikisi de hayatını kaybediyor. Roger hayatını kaybettiği için tabii ki Mark da tutuklanmayı bekliyor. Çünkü bir kişinin hani isteyerek ya da istemeyerek hayatına son vermiş durumda. Ama polisler herhangi bir tutuklama olmayacağını söylüyorlar. Çünkü aslında bu bir nefsi müdafaa sayılır. Eşine zarar veren birini durdurmaya çalışırken, üstelik kendi evine bu şekilde girmişken Roger'ın hayatına son vermiş. Bu tam olarak nefsi müdafaa kapsamına girebilecek bir suç. Bu yüzden Mark bununla ilgili herhangi bir ceza almıyor. Mark da bu olayın bir kurbanı. Mark'a sadece bu olayda kullanılan çekiçle alakalı sorular soruyorlar ve Mark diyor ki bu çekiç dışarıdan getirilmemiş, bize ait. Benim asmam gereken bir tablo vardı ve bunu hatırlamam için Donna ortalığa bırakmıştı. Muhtemelen Roger eve girdikten sonra eline ilk bunu geçirdi. Onunla bu suçu işlemeye karar verdi. Bu bilgilerle beraber dava kapanıyor. Her şey oldukça açık. Roger o yolculuktan sonra Donna'yı takıntı haline getirmiş ve ondan bir şekilde artık intikamı almak istedi. Yoksa sadece takıntı yaptığı için hayatını öylesine sonlandırmak mı istedi? Bilemiyoruz ama bu şekilde bir plan kurmuş ve planında da başarılı olmuş. Bu senaryoya, bu hikayeye inanmayan birileri var tabii ki. O da Roger'ın ailesi. Özellikle Roger'ın annesi ve ablası Barbara bu olaya kesinlikle inanmak istemiyorlar. Söylediklerine göre Roger'ın evet psikolojik bazı rahatsızlıkları var ama o herhangi birine zarar verebilecek bir adam değil. Hayatında hiç kimseye fiziksel olarak zarar vermemiş. Bu yüzden özellikle Barbara sık sık polis merkezine gidip bu olayın daha fazla araştırılmasını istiyor. Sonuçta kardeşini mezara koyarken onun kötü biri olduğu düşünülüyordu. Bunun bu şekilde kalmasını istemiyor. Yani onun hatırasının kirletilmesini istemiyor. En başından beri kardeşinin bu suçu işlemediğine inanıyor. Ama Barbara ne kadar polis merkezine giderse gitsin ciddiye alınmıyor. Hatta bir polis şefi kendisine eğer kardeşinizin bu eve nasıl girdiğini, bu planları nasıl kurduğunu, Donna'nın hayatına nasıl son verdiğini göstermemi istiyorsanız buyurun gelin odama, ben size fotoğraflarla her şeyi göstereyim. Yani olay yerinde çekilen fotoğrafları, olayın boyutunu size göstereyim. Bunu kesinlikle kardeşiniz yaptı diyor. Olanlardan sonra Mark'ın hayatına dönersek darmaduman olmuş şekilde Bailey'e bakmaya çalışıyor. Kendini toparlamaya çalışıyor. İnsanlar onun ne kadar sarsıldığını görebiliyorlar. Donna'nın ailesi de Mark için çok üzülüyor. Çünkü daha yeni bir bebekleri oldu, bir çocuk evlat edindiler ve hayatlarını düzene sokmaya çalışıyorlardı. Kızlarıyla güzel vakit geçirmeye çalışıyorlardı.
Bu kadar iyi şeylerden sonra birdenbire böyle bir korkunç sonun yaşanması tabii ki Mark'ı etkiliyordu ve Donna'nın ailesi de bunun farkındaydı. Donna'nın annesi Sarah sık sık Mark'ı ziyaret ediyordu. Bailey'nin bakımı ile ilgileniyordu. Ama biri Florida'da, biri Springfield'da yaşadığı için hani bu yüzden sürekli bir yolculuk aşaması oluyordu. Günün sonunda Sarah'nın da kendi evine dönmesi gerekiyor. Bu yüzden bir gün Sarah'nın aklına bir fikir geldi. Bailey'nin bakımına yardımcı olması için bir dadı tutmanın iyi bir seçenek olduğunu Mark'a söyledi. Ve Mark da bunu mantıklı buldu. Sonunda Rebecca isimli bir dadı tutuldu. Rebecca Bailey için harika birisiydi. Neşeliydi, Bailey'e karşı çok sabırlıydı. Ailedeki kişiler de Rebecca'yı çok seviyordu ve Bailey'i gerçekten sahiplendiği için ona minnettarlardı. Ama bu durum çok da fazla sürmedi. Çünkü Mark ve Rebecca Donna'nın hayatını kaybetmesinden sadece bir yıl sonra evlilik planları olduğunu herkese açıkladı. Her ne kadar aileler bu duruma karşı çıkmaya çalışsa da kimseyi umursamadılar ve evlendiler. Springfield'da da yaşamak istemiyorlardı. Özellikle Donna'nın hayatını kaybettiği evde bulunmayı istemiyorlardı. Bu yüzden Pleasant Plains'de on sekiz bin metrekarelik büyük bir çiftlik evine taşındılar. Ayrıca evliliklerinden iki kız bir erkek şeklinde üç de çocukları oldu. Bailey de yine onlarla beraber yaşıyordu. Gerçekten güzel bir aile olmuş gibi görünüyorlardı. Bu evlilikten sonra Mark da dini görüşünü değiştirdi ve Hristiyan olmaya karar verdi. Vaftiz oldu. Daha sonra eşi ve çocuklarıyla beraber sık sık kiliseye gitmeye başladılar ve kilisedeki kişiler tarafından da oldukça seviliyorlardı. Hayatlarında her şey iyiye gidiyor gibiydi. Ama Donna'nın üvey babası Ira bu olayda bir terslik olduğunu düşünüyordu. Yani Mark'ın nasıl olur da birdenbire bu kadar büyük bir evi, bu kadar güzel bir çiftlik evini satın alabileceğini anlayamıyordu. Yani bu kadar birikmiş olduğuna inanmıyordu. Ve bununla alakalı birazcık araştırma yaptığında öğrendi ki Mark Donna hayatını kaybettikten sonra yüz elli bin dolarlık bir hayat sigortası parası almıştı. Aynı zamanda yirmi beş bin dolarlık da mağdur tazminatı almıştı. Ki o dönem için bunlar büyük paralardı. Ama Ira'nın bu bilgiyle daha ileri gidebileceği bir yer yoktu. Sadece şüpheleri gün geçtikçe artmaya devam etti. Ama olaydan dört yıl sonra Diane Schultz isimli bir kadın ortaya çıktı. Diane aslında Donna'nın en yakın arkadaşlarından bir tanesiydi ve dört yıldır içerisinde bir sır saklıyordu. Bunu artık polislere söylemesi gerektiğine inanıyordu çünkü vicdanı hiç rahat değildi. Diane'in polise anlattığına göre kendisi Mark'la Donna hayatını kaybetmeden bir ay kadar önce bir ilişkiye başlamıştı ve Donna hayatını kaybettikten sonra birkaç ay boyunca da ilişkilere devam etmişti. Bu ilişki süresi boyunca Mark bazen şakayla bazen de gayet ciddi bir şekilde Diane'e Donna'nın hayatına son vermeyi düşündüğünü söylüyordu. Evliliğinden gerçekten çok sıkılmıştı, Donna'dan çok sıkılmıştı ve Boşanmak yerine alabileceği parayı da düşünerek Donna'nın hayatını kaybetmesini her şeyi daha iyi yapacağına inanıyordu. Ayrıca Donna hayatta kalır ve boşanırlarsa Bailey'nin velayeti konusunda da sorunlar yaşayabilirdi ki bunun olmasını hiç istemiyordu. Bu bilgiyle beraber bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dava yeniden açıldı ve bu konuda tabii ki Mark sorgulandı. Mark'a Diane'in anlattıkları söylendiğinde Diane'le bir ilişkisi olduğunu kabul etti. Ama onun dışında Donna ile ilgili söyledikleri, Donna'nın hayatına son vermiş olabileceği kısmını tamamen reddetti. Polisler bu bilgiler sonrasında fiziksel kanıtları tekrar incelemeye başladı. Özellikle Donna ve Roger'ın hastaneye götürülmeden önce çekilmiş olay yeri fotoğraflarını kontrol ettiler. Roger'ın vurulduktan sonra düştüğünü söylediği yönle Mark'ın olayı canlandırırken anlattığı nokta tamamen farklıydı, ters yöndeydi. Ayrıca Roger'ın Winger'ların evine gelirken soda ve tütün alarak geldiğini öğrendiler. Her ikisi de mutfakta masanın üzerinde duruyordu. Yani kim birinin hayatına son vermeye ya da bela olmaya giderken yanına böyle malzemeler alır ve onları eve götürür. Belki diyebilirsiniz ki marketten geçerken aldı. Evet ama arabası evin önünde, yani arabaya bırakıp gidebilirdi kendisini aldıysa. Ama Roger bunları eve getirmişti. Bu oldukça garip görünüyordu. Roger'ın arabasındaki notsa çok daha garipti. Bu notu Mark'ın evini bulabilmek için, yani dolayısıyla Donna'nın evini bulabilmek için yazmış olabilirdi. Ama muhtemelen notta Donna'nın ismi yazardı. Çünkü takıntılı olduğu kişi oydu. Ayrıca saat yazmasının da hiçbir anlamı yoktu. Eğer orada saat yazıyorsa, Mark'ın adı yazıyorsa ve adresi yazıyorsa sanki birazcık Mark tarafından o saatte o adrese çağrılmış gibi görünüyordu. Yanında hiçbir suç aleti getirmemişti. Evde bulduğu ilk şeyi bu olayda kullanmıştı. Bu da oldukça garipti. Yani hiçbir planı olmadan öylesine mi oraya gitti? Bu düşününce artık polislere çok da mantıklı gelmemeye başladı. Ayrıca Donna'nın yaptıkları da garip görünüyordu. Evet, Mark Roger'ın yüzünü tanımıyordu. Yani dolayısıyla kapı çaldığında Mark açmış olsa evet onu eve alabilirdi. Ama Donna Roger'ı görmüştü. Kapı deliğinden de sürekli bakıyordu. Çünkü dediğim gibi uzun süredir garip telefonlar alıyorlardı. Ve Roger'dan da oldukça korkuyordu. Bu yüzden delikten bakıp Roger'ı gördüyse kapıyı açması mümkün değildi. Ama eve zorla giriş izi de yoktu. Araştırmacılar Roger'ın eski ev arkadaşlarıyla görüştüler. Üç kişiydiler ve üçü de Mark'tan Roger'ın bir telefon aldığını, Mark'ın Roger'ı eve çağırdığını, bu yüzden adresi ve saati not alıp oraya gittiğini söylediler. Yani ev arkadaşları Roger ve Mark'ın konuşmasını duymuştu. Roger'ı eve çağıran kişi kesinlikle Mark'tı. Ayrıca Mark'ların yan komşusu da polislere şöyle bir bilgi anlattı. Normalde Mark'ın söylediğine göre Roger'a ard arda ateş etmişti. Çünkü hani ilk ateş etti, Roger hala hayattaydı ve ona doğru koşuyordu, hemen ikinciye ateş etti.
Ama komşunun söylediğine göre bu iki atış sırasında birkaç dakika ara vardı. Ve sonra polisler tekrar Mark'ın dokuz yüz on bir aramasını dinlemeye karar verdiler. Bu aramayı dinlediklerinde şöyle bir detay fark ettiler. Mark ihbarda bulunup telefonu kapatmaya yakınken arkadan bazı inilti sesleri geliyordu. Mark bunun küçük kızı Bailey olduğunu söylemişti ve Bailey ile ilgilenmem gerekiyor deyip kapatmıştı. Ama birazcık daha dikkatli dinlediklerinde bunun herhangi bir şekilde çocuk mırıldanması, seslenmesi olmadığını fark ettiler. Bu tam olarak acı içerisindeki bir adamın, yani Roger'ın iniltisiydi. Sonrasında anladılar ki Mark dokuz yüz on biri aramadan önce Roger'a ateş etti. dokuz yüz on biri aradı. Bu sırada Roger'ın hala hayatta olduğunu fark etti çünkü Roger'dan sesler çıktı. Bu yüzden telefonu kapatıp tekrar Roger'a ateş etti ki hayatta kalamasın ve gerçekleri anlatamasın. Sonunda bu bilgiler ışığında Mark Winger iki bin bir yılında iki kişinin hayatını son vermekle tutuklandı ve on milyon dolarlık bir kefalet belirlendi. Mark'ın Jeffrey isimli oldukça zengin, başarılı bir emlakçı arkadaşı vardı ve kefalet parasını ödemesi için Jeffrey ile iletişime geçti. Ama Jeffrey de Mark'ın suçlu olduğuna inandığı için bu teklifi kabul etmedi, herhangi bir ödeme yapmayacağını söyledi. Mahkeme sürecinde Mark'ın eski sevgilisi Dean de tanıklık etti ve Mark'la olan ilişkisini anlattı. Ayrıca Mark'ın yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte servis şoförünü evine alması gerektiğini söylediğini, olay günde kendisini arayıp ne olursa olsun beni seveceğine söz ver dediğini anlattı. on üç saat süren müzakerenin ardından jüri üyeleri Mark'ı iki olaydan da iki kişinin hayatına son vermeden de suçlu buldu. Ağustos iki bin ikide Mark şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ama sanmayın ki olaylar burada bitti. Mark cezasının üçüncü yılını çekiyordu ki Terry Hubble isimli bir adam yetkililere bir ihbarda bulundu. Söylediğine göre Mark eski kayınpederi Ira'yı, eski sevgilisi Dean'ı ve kendisine ödeme yapmayan, kefaleti için ödeme yapmayan arkadaşı Jeffrey'i hayattan koparmayı hedefliyordu ve bunun için planlar kurmuştu. Aslında Terry de hapishanedeki mahkumlardan bir tanesiydi. Terry de bir kadına karşı işlediği suçtan kaynaklı hapisteydi ama cezası Mark'a göre oldukça azdı. Söylediğine göre Terry'nin ikili hapishanedeyken oldukça iyi arkadaş olmuşlardı ve bir süre sonra Mark bu planlarını Terry'e anlattı. Yani bu üçlünün hayatına son vermek istediğini anlattı. Terry'nin de bu konuda kendisine yardımcı olmasını istiyordu. Yani dışarıdan tanıdığı bazı insanlarla iletişime geçsin, ona yardımcı olabilecek, bu üçlüyü kaçırabilecek insanlar bulsun istiyordu. Hatta bu planını on dokuz sayfa boyunca yazarak Terry'e verdi ki iyice okuyup anlayabilsin. Ama bu plan Terry'nin hoşuna gitmedi. Çünkü Terry'nin cezası dediğim gibi Mark'ınki kadar yüksek değildi.
Ve Mark'ın istediği şey gerçekten çok ağır bir şeydi. Burada Terry'nin bir parmağı olduğu anlaşılırsa muhtemelen o da ömrü boyunca hapishaneden çıkamazdı. Bu yüzden en mantıklı seçeneğin ceza indirimi karşılığında Mark'ı ihbar etmek olduğunu düşündü. Mark'ın planına göre önce Jeffrey kaçırılacaktı ve Jeffrey'nin sağ salim eve dönebilmesi için ailesinden yüklü miktarda para istenecekti. Parayı aldıktan sonra hem Jeffrey'nin hem de ailesinin hayatına son verilecekti. Daha sonra bu alınan parayla başka insanlar tutulacaktı. Bu insanlar da önce gidip Dean'ı kaçıracaktı. Dean'a yalancı tanıklık yaptığına dair bir belge imzalatılacaktı. Sonra da kendi hayatına son verdiğine dair bir mektup yazdırılacaktı. Bu mektupta da işte yalancı tanıklıkla ilgili yazdığı belgede de özellikle hani Dean'ın D N A'sı bulunacak şekilde ayarlanacaktı. Parmak izi bırakılacaktı. Ve daha sonra Dean'a da hayatına son verilecekti. Bunun sonrasında da sanki kendi hayatına son vermiş gibi bir süs verilecekti. Bir sonraki kişi ise Ira'ydı. Ira'nın hayatına sadece ondan hoşlanmadığı için son vermek istiyordu. Yani anlatırken bu şekilde bahsetmişti. Ama bence birazcık Ira'nın onun yalanlarına inanmaması da burada önemli bir faktör. Onu da öylece direkt kaçırıp hayatına son vereceklerdi. Ama çok şükür ki hiçbirini yapamadan bu planları ifşa oldu. Mark bu konuyla alakalı da yargılandı ve zaten şartlı tahliyesiz müebbetteyken üzerine bir de otuz beş yıllık daha ceza eklendi. Bu ceza ile ilgili yapılan mahkemeye Ira da katıldı ve cezası açıklandıktan sonra Mark'a dönüp "Sefil hayatın sona erdi Mark" dedi. Evet, benim bugün anlatacağım bilgi kısmı bu kadardı. Düşüncelerime gelecek olursak, yani bir insan kaç yıllık evlilerken neden Donna'nın hayatına son vermek istediğini hiçbir şekilde anlayamadım ama bu hapishanede kurduğu planlardan anlıyorum ki Mark kesinlikle normal birisi değildi. Kaçığın tekiydi. Çok şükür en azından ikinci planını hayata geçirmeden bu şekilde olaylar çözülmüş, Terry gidip ihbar etmiş. Bu açıdan sevinilecek bir nokta bulabiliyorum. Rebecca da bu olanlardan habersizmiş. Yani Mark'ın ikinci evlendiği kadın da bu olanlardan habersizmiş ve o da olanları duyunca gerçekten şok olmuş ve yıkılmış. Roger'ın ailesi ise en azından bu olanlardan sonra Roger'ın suçlu olmadığının ispatlanması konusunda memnunlar. Çünkü onu kaybetmeleri zaten çok ağır bir yükken bir de insanların onun bunu hak ettiğini düşünmesi, bunu söylemesi tabii ki ailesini daha çok üzüyordu. Ve benim anladığım kadarıyla o aramaları da yapan kişi Roger değildi. Bunları da Mark yaptırıyordu. Yani Roger sadece böyle bazı rahatsızlıkları olan herhangi bir adamdı. Suçlu kesinlikle değildi ya da takıntılı birisi kesinlikle değildi. Mark ne şekilde onu eve çekti bilemiyorum çünkü bunlara dair bir açıklama yapmıyor. Ama bu olayın kurbanlarından bir tanesi de Roger. Hiçbir alakası olmadığı halde hem suçlu damgası yiyor hem de hayatını kaybediyor. Onun için de ailesi için de gerçekten çok üzüldüm. Sizin konuyla alakalı düşünceleriniz neler? Aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Bu arada yani bunu yapacağım sözü olarak söylemiyorum ama aklımda bu aralar acaba bir yayın mı yapsak diye fikir var. Sizinle sanırım sohbet etmek istiyorum. Bilemedim. Sizin bu konuda fikriniz nedir? Yapalım mı, yapmayalım mı, yapsam katılır mısınız? Onu da aşağıda belirtirseniz belki karar vermemde birazcık yardımcı olur. Yine açıklamalar kısmında ne var? Kanalın katıl linki var. Katıl üyesi olarak beni destekleyebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadardı. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.